İyi ki doğdun kızım. Nice senelere uzun ömürler versin Allah. Çoluğundan çocuğundan.
Ne kadar tatlısın, ne kadar güzelsin ki otuz senemi beraber geçirdiğim bir kadınım. Aşkım, sevgilim. Bundan sonraki olacak hayatımda da seninle birlikte olmak istiyorum.
Annem, her şeyim, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Bir tanecik annem, nice mutlu bizli senelerin olsun inşallah.
Doğdun anneanneciğim, seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun anneanneciğim. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Canım kardeşim benim. Her şeyim, can yoldaşım, arkadaşım, sırdaşım, dostum. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Seni çok seviyorum. Ailenle birlikte güzel günlere. Hep mutlu ol. Her şeyin en iyisini hak ediyorsun.
Abacım, nice mutlu güzel senelere kardeşim. Allah sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk versin. Hayırlı kazançlar versin. Seni seviyorum.
Üzuşum, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum ablacığım. İyi ki doğdun.
Doğum günün kutlu olsun canım teyzem benim. Nice senelere. Sesimin öğrenmek istiyorsanız daha iyi kalktı.
Teyzeciğim, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Öpüyorum.
Teyzoşum, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Nice mutlu yıllara hep birlikte, hep beraber.